Tekrar ocağın üzerine aldım. Üzerine biraz yağ bazlı çikolata boyası döktüm. Ocağın altını açmadım bu sefer. Çünkü suyun sıcaklığı yeterli derecede. İyice karıştırmam gerekiyor. Çikolata boyasının her tarafına güzelce yedirmek için. Ben pembe yapmak istiyorum. Biraz daha alalım çikolata boyası. İyice pes pembe olsun çikolatamız. Güzelce karıştıralım. Ben bunu iyice karıştırayım. Rengin güzelliğini kalıbıma dökerken göreceksiniz zaten. Gerçekten çok güzel renk oluyor. İstediğiniz her renk yapabilirsiniz.